Arkadaşlar selamlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeniden bir Clash of Clans bölümüyle karşınızdayım. Gerçekten Clash of Clans bu aralar arkadaşlar çok çekemedim videosunu, özür dilerim. Bu arada yeni sezon gelmiş, ben oyunda değilken Mart sezonu başladı adında bir sezon. Gölge Kraliçe de varmış hatta. Şöyle göstereyim hatta sizlere Gölge Kraliçeyi. Ay Gölge Şampiyon pardon arkadaşlar. Bu şekilde bir kostüm. Evet, bayağı arkadaşlar ben bunu Brawl Stars'taki Mortis'e benzettim bayağı. Siz de benzettiyseniz yorumlara yazın. Gerçekten bayağı benziyor. Bu hesabıma da arkadaşlar lig savaşını yapmak için gireceğiz. İkinci savaşa girmişiz ve bizi bayağı bitirmişler arkadaşlar. Daha bir saldırı yapmadan. Evet, buradan arkadaşlar bir tane köye girelim. Bunlar kolaymış. Bir üstüne dalalım. Şöyle bizim destemiz neymiş? Ay, ordumuz diyecektim. Gelmiş. Biz burayı üçleriz arkadaşlar. Şöyle saldır dedim. Klan kaleleri büyük ihtimalle doludur. Adamlar direkt 24 yıldız almışlar. Gayet iyi yani. Bayağı oyunun hakkını veriyorlar. Bu arada bir tane izleyicimiz var. Aga tek tek de yemiyor, bir de işlemiyor da. Yani hava savunmalarımızı bitiremedik. Şimdi güzel bir saldırı yapmazsak biz bu maçı kaybederiz. O yüzden 1, 2, 3, 4, 5, ay 4, 5 diyorum pardon. Şöyle 1, 2, 3 tane bunları da verelim. Şöyle Barbar Kral ve arkadaşlar bunlar şuraya bir tane şunu verelim ki eğer köy üçlersek buraya tekrar dolanmayalım. Hızlı bir şekilde maçı alalım. Şöyle kralın özelliğini basalım. Kral buradaymış. Ben şurada zannediyorum. 8 seviye kral var zaten bu hesapta. Bu hesap troll bu arada. O yüzden bakmayın arkadaşlar öyle seviyesine falan. Troll olduğu için çok önemsemedim ve bu arada yenemedik maalesef. Neden bilmiyorum. Sürekli zor köyleri saldırmayı seviyorum. Üçleyeceğim köylerden harici. Evet, yenildik gibi. Evet, güzel. Barbara vuramadı. 150 gelecektir. 2 yıldızı garantiledik. Güzel, yine de iyi oldu diye düşünüyorum. Zaten 3 yıldız bayağı zor arkadaşlar. Bu arada troll köy nasıl yapılır videosunu da istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Arkadaşlar onunla alakalı bir video sizler için çekerim. Yıkım oranı alabileceğimiz kadar alalım arkadaşlar. 2 ejderi yaşıyor. Ve %80'e kadar geldik arkadaşlar hasar bakımından. Evet, bitti savaş zaten 0 saniye. Şöyle %78 hasarımızla çıkalım. Siz de bu arada klanımıza gelebilirsiniz arkadaşlar.
Onu da söyleyebilirim. Şimdi ana hesabıma geçip oradan da bir saldırı yapalım. Evet, ana hesabıma girdim ve saldırı yemişiz arkadaşlar. Eksi 13 hasar, kupa düşmüşüz. Hasar diyecektim bu arada. Adamlar üçleyememiş bizi, %56 almış sadece. Güzel. Depomuz dolu olduğu için eğitim iksirini alamıyoruz. Burada da arkadaşlar savaşımızı yapalım. Sadece ben saldırmışım bu arada. Diğer hiç kimse saldırmamış ve adamlar bitirmiş bayağı. Şimdi karşımızdaki rakip 1.400.000 ganimet veriyor. Evet, bayağı zormuş arkadaşlar. Direkt geçelim bu adamı. İkinci de aynı gibi. Aynı düzeni mi kullanıyorlar acaba? Evet, 1.309.000. İki cehennemde çoklu. Aslında bu köyü üçleyebiliriz arkadaşlar. Klan kalesi dolu mu? Dolu maalesef. Elektro ejderha varsa çok kötü yalnız. O kötü. O yüzden biz şansımızı zorlamayıp 1 milyonluk yere saldıralım. Burayı net bir şekilde üçleriz garantili. Öncelikle şurayı bir alalım arkadaşlar. 3 taneye gidiyor zaten. Şurayı alalım. Buraya da attıktan sonra 2 tane elimizde kalıyor. Burayı da attıktan sonra buradan ejderleri verebiliriz arkadaşlar. Bayağı da 12 ejder almışım bu arada. Yani normalde ben 11 ejder artı 4 balon kullanıyordum. Ama şu an 12 ejder basmışım. Büyük ihtimalle daha iyi olur diye. Ve o hava savunmasını hızlıca indirdik. Kraliçe biraz hasar görmüş. Sorun yok. Köy üçledik gibi zaten hava savunması da kalmadı. Köy düzeni biraz kötü gibi. Arkadaşlar köy düzenini biraz kötü yapmış arkadaş. Normalde sadece ikisi buraya konulmaz. Çünkü belediye binası 9'da az duvar var. Daha kapalı bir duvarlı bir şey yapsaydınız daha iyi olurdu. Bu şekilde köyü çok hızlıca üçlenir arkadaşlar. Golem saldırısı, Pekka saldırısı hızlıca üçlenir. Evet, bu hesabımda üçlemiş olduk gördüğünüz gibi köyünü arkadaşın. Evet, saldırımız bitti. Toplam %100 hasarla bitirdik maçımızı arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Totalde şu an 5 tane yıldızımız. Rakiplerinde 24 var. Şu an biz 6. sıradayız. Bayağı bir gerideyiz. İran 14 adında bir klan 8. sıradaymış. Bayağı düşükler. Şöyle de klana yazalım arkadaşlar. Şöyle ejderlerini, bağışlarını yapalım. Bu arada benim bağışımı hiç atan yok. Gerçekten çok kötü arkadaşlar. Şimdi iki tane verdikten sonra burada ne varmış? Tamam. Buradan ordumuzu eğitelim. E-posta gönder.
Ve buradan kazanalım yazdım. Şöyle gönderdim arkadaşlar. Evet, şöyle posta kutusunda saldırınızı yapın arkadaşlar. Kazanalım adında bir posta paylaştım ve şimdi burada da bir yazıyor arkadaşlar. Ödül olarak 500.000 altına aldık. Zaten aşağıdaki taraf klasik olarak kahramanlar kitabı var. Onun haricinde çok öyle ağam şahım bir ödül yok ama olsun, yine de ilerlememize yardımcı olacak ödüller var arkadaşlar. 185.000 kara iksirimiz var. 185.000 okçu kulemiz, X'imiz, kara kışlamız, hava patlatıcı ve X'inin bir tanesi daha bitiyor arkadaşlar. Şuradan ganimetimizi toplayalım. Şöyle arkadaşlar rakiplere saldırabiliyor muyuz? Şöyle intikam alalım. Yok, alamıyoruz. Şöyle eşleşme bulayıp bir köy bulalım. Evet, bu çok güzel bir ganimetli köy buldum arkadaşlar. 800.000. Bu köye dalınır bence diye düşünüyorum. Yalnız bizim 8 tane şey varmış. Yıldırım neden o kadar az onu anlamadım. Neyse, önemli değil. Zaten 8 tane lazım sadece bize. Şimdi hava patlatıcıları nerede ona bakıyorum. Bir tanesini gördüm ama diğeri yok gibi. Aynen, o da buradaymış. O yüzden 1, 2, 3, 4. 4'e gidiyor zaten, okey. Ve arkadaşlar buradan da bunu alalım. Ve ana saldırımızı şuradan gerçekleştirelim. Böyle veriyorum. 4 tane balonumuzu verelim. Kral, kraliçe içeri doğru gitsinler. Önemli olan 2 yıldız almak. Savunmasını alırsak çok iyi olur oradaki. Güzel ejderler alana sar verdiği için bayağı mük. Kral kraliçe dışarı gitmişler. Keşke onları arka taraftan konumlandırsaydık. Daha iyi olurdu bizim için. Bayağı değişik olaylar oluyor. Evet, şu hava savunması olmuş olmasaydı şu an bayağı iyiydi açıkçası. Arkadaşlar. Ve halen çok hasar yok kral. Havan bitti oradaki, tamam. Daha bayağı bir ganimet var köyde. 250 bin kadar. Biz 500 binini çektik diye düşünüyorum. Güzel. Zaten ganimet için oynadım. Köyün hepsini almaya gerek yok. 567 bin, 500 bin gayet iyi arkadaşlar. Bu köyde yapacak bir şey yok. Zaten inşaatçılarımız dolu. Onun harici bakıyorum burada elmas olarak bir tane elmasımız varmış. Onu toplamış olduk. İnşaatçı olarak hiçbiri çalışmıyor. Zaten bir tane inşaatçı var bu köyde. Şöyle bir saldırıya gidelim. Şimdi buldu deyip bakalım. Evet, rakip bize göre basit gibi hafiften ama savunmaları yüksek. Köyün duvarları kötü. Şimdi nereden girelim diye düşünüyorum. Önden girmeyelim. O yüzden buradan girmek daha mantıklı. O yüzden şöyle veriyorum birazcık. Şuraya biraz fazla verdim orada bir şeyler olduğu için.
Evet, buradan da bunu veriyorum arkadaşlar. Topları verelim. Şöyle iki tane destek olanları. Çok iyi. O top bir kere daha zıplamadı. 6 tane buradan Barbar'ı da verdikten sonra o belediyeyi alırız diye düşünüyorum. Aynen alacağız. Çok iyi. Almış olduk. %50 geçtik arkadaşlar. Ve savaşı bitiriyorum arkadaşlar. O alamaz zaten hava bombasını ve bakalım. Umarım yenilmemişizdir. Evet. Rakip %48 almış ve rakibi yenmişiz. 1 milyona yapabilecek bir şey var mı diye bakıyorum. Altın deposu basılabilir arkadaşlar. Onun haricinde laboratuvarda basılacak çok da iyi şeyler yok. Ana saldırı olan bunları maxladım zaten. Önemli olan arkadaşlar, ben bunları kullandığım için bunları maxlıyorum. Tabii cadı saldırısı yapanlar da çok var. Cadıyı da maxlarım bir zaman. Onun o şekildeydi yani. Bu arada şuradan arkadaşlar saat kulemizi de hızlandıralım. Evet, genel olarak videomuz bu şekilde arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz mutlaka like atıp abone olmayı unutmayın. Sağda solda çıkan videolara tıklayarak diğer videolara gidebilirsiniz. Ortaya tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Yeni bölümlerde görüşmek üzere. Bay bay.